Oyun Çılgın'da ilk öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber altıncı seviye belediye binası ordu düzeni nasıl olur arkadaşlar, bunu yapacağız. Ee, şimdi arkadaşlar ordumuzun şöyle olması gerekiyor. Ee, burada sekiz tane önce arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve başlayalım. Burada sekiz tane buraya e, duvar yıkıcı koyuyoruz. Sonra on dört tane dev. Basalım şunlardan. Heh. on beş değil, on dört. on dört dev. Sonra buraya e, hepsini, diğer kalan hepsine şey basın, büyücü basın. on altı tane büyücü. Şimdi ben burada eğitmiştim zaten birkaç tane. Burada bu böyle arkadaşlar. Bir tanesi eğitilmiş hatta. Şimdi arkadaşlar burada hemen savaşımıza gidiyoruz. Gidelim. Ve arkadaşlar savaş veriyoruz. Yine mantıksal, sizin yenebileceğiniz köyler arayın arkadaşlar. Yani önünüzdekiler köyde saldırın demiyorum tabii ki. Mesela karşınızda zor köyler varsa ama ganimeti güzelse ee, saldırın. Ama yani altı, altıncı seviye belediye binasının bina, binasıysanız yedilere kesinlikle saldırmayın. Çünkü onların barbar kralları da var. Yani sizi fena yaparlar. Bak mesela bu beş, buna saldırabiliriz. Bakalım. Şuraya şunu koy. İyi lan, şeyde de bir şey yokmuş. Klan kalesinde şuralara. Arkadaşlar sadece bir tane dev koyduktan sonra ee, bu savunmalar deve odaklanacaktır zaten. Hemen duvar yıkıcıları gönderin. Ondan sonra onlar duvarları patlattıktan sonra devleri sallayın arkadaşlar. Sonra etrafa bakın birazcık. Bakın mesela şuraya şunu koyalım. Etrafa bakın, bir uzakta şeyler varsa onlara gönderin. Devlerimizin canı azalmasın diye iyileştirme basıyoruz arkadaşlar. Taktiksel bir iyileştirme. Hemen şunu da şuraya koyalım. Sonra. Tamam ya, büyücülerimizi artık yerleştirebiliriz bayağı bir. Oo. Arkadaşlar şimdi bu köye şöyle bir klan kalesi birliklerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Ben dört tane birlik büyücüsü aldım. Bunları alırsanız alabilirsiniz. Şunu da size Supercell'den bir hediye olsun bu iyileştirme. Arkadaşlar artık köyü çok kolay bir şekilde alabiliriz. Ben bu köyü çok kolay yükseltirim ya. Zaten beşinci seviye belediye binası. Klan kalesinde birlik olsa da olur, olmasa da olur. Büyücülerle alırım. Evler vurmuyor zaten. Evet arkadaşlar, kolay bu köyü alması.
Hatta arkadaşlar şuradan biraz daha bakın. Bakın şöyle hızlı eğitim. Önceki ordu bu. on dört, on dörtte sekiz duvar yıkıcı, on altı, on altı büyücü, iki tane de iyileştirme arkadaşlar. Aa, ben şeyleri unuttum. on altı, iki tane de iyileştirme bakın. iki tane de kesinlikle iyileştirme basın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. İki tane de arkadaşlar kesinlikle iyileştirme basın. Bunlar çok önemli. Ben onu unutmuşum arkadaşlar. Siz basmayı unutmayın. Şu Türk bayrağını şuraya alalım. Bu niye oraya gitmiş? Neyse. Köy düzenim de böyle arkadaşlar. İsterseniz bakabilirsiniz. Aşağıda kışla var. Yukarıda hiçbir şey yok. Böyle köy düzenim. Bakabilirsiniz köy düzenime bu şekilde. Siz de aynısını yapabilirsiniz videoyu durdurup. Bu video kısa oldu arkadaşlar. Çünkü e, bayağı kısa yaptım. Evet. Kısa yaptım bu video, o yüzden e, kısa oldu birazcık arkadaşlar. Ama olsun, size yine de e, şey göstermiş oldum. altıncı seviye belediye ordu düzenini göstermiş oldum. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı, bir de abonenin yanındaki çan işaretini aktifleştirip e, yeni gelen videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız çan işaretini aktifleştirin. Neyse, diğer videodan diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.